Yıl 1918. Dünya yüzyılımızın ilk savaşından yeni çıkıyor. Savaş sonu yıkımlar ve zaferlerle dolu bir yüzyıl başı. Geride ancak ortalama sayılarla ifade edilebilen binlerce ölü ve yaralı.
Gösterimiz alışılagelmiş bir tiyatro oyunu değil, bir belgesel çalışmadır.
Gösterimizin bir başka özelliği de Kurtuluş Savaşımızın olumlu ya da olumsuz kahramanlarının sahne üzerinde canlandırılması değil, onların düşüncelerinin iletilmeye çalışılması. New York Times.
Önümüzde zengin ve işlenmemiş bir memleket var. Batı sermayesi bunu elde edebilir.
Orduyu kontrol eden kuvvet Türkiye'de en büyük kudret olacaktır. Hiçbir Alman düşmanı hükümet ordu kontrolümüzde oldukça iktidar mevkinde kalamayacaktır.
Öğleden sonra sarayda otururken Muğla ahalisi tarafından gönderilen bir telgrafta yabancı bir devletin ilk kıyılarını işgal ederek gümrük idaresine kendi bayraklarını astıklarını, İzmir kıyılarının da bir başka devlet tarafından işgal edildiğinin duyulduğunu belirtiyor, vatanlarının korunması için ricada bulunuyordu.
Mayıs 1919. Anadolu ihtilal şartlarının tamamının gerçekleşebilmesi için Yunanlıların İzmir'e, Mustafa Kemal Paşa'nın da Samsun'a çıkması gerekiyor.
Anadolu'nun batısını ellerine geçirmeleri tasvip görüyor. Şüphesiz görmelidir de. Türkiye merkezi Konya'da, Bursa'da bir Orta Anadolu devleti olacaktır. Bu Türkler dışında herkesi tatmin edecektir. Anadolu sorunu artık bir sonuca bağlanmaktadır.
Ben bu makam için hazırlanmadım. Çocukluğumdan beri vücutça rahatsız olduğumdan layıkıyla tahsil edemedim. Sinnim kemale erdi. Dünyada bir emelim kalmadı. Fakat takdiri ilahi teveccüh etti, bu ağır vazifeyi yüklendi.
Hemşeri, düşman Samsun'a asker çıkaracak. Belki bütün buraları ele geçirecek. Sense rahat rahat toprağını sürüyorsun.
Paşa, paşa sen ne diyorsun? Biz üç kardeştik. İki de oğul vardı. Yemen'de, Kafkas'ta, Çanakkale'de hepsi de elden gitti. Bir ben kaldım. Ben de yarım adamım. Evde 8 öksüz çocuk ve 3 dul kalmış kadın var.
Tüm cihanın kuvvetine karşı Mustafa Kemal'in savaşlardan ezilmiş Anadolu kuvvetiyle tüm dünyaya kafa tutmasının ne hükmü olabilir? Anadolu'da ne kalmıştır? Nesi var ki karşı koyabilmesi mümkün olsun?
Aldığı sorumluluğun gereklerini yerine getirememektedir.
Mustafa Kemal Paşa ve Rauf Bey asayişi çökertmek için tahriklerde bulunuyor, çeteler oluşturuyor, hükümet içinde hükümet yapmak istiyor.
Biz tam bağımsız bir Türkiye istiyoruz. Hain Ferit, alçak sadrazamın hain kabinesi, aynı melunun, Allah Allah.
Bak, bak bunu Mustafa Kemal Paşa yazmış. Korkma dizmene bak.
Düşünce ve çalışmalarını içeren bu gazete birer birer
Kürsüye yüzleri salona dönük olarak otururlar ve il şefleri de arkalarında ayakta beklerler.
Saltanat ve hilafete dair hiçbir kayda rastlanmıyor. Düşmanın teşkilat ve harp kabiliyeti hakkında ordu tarafından kullanılan
Bir taraftan düşmanın çılgınca direnmesi ve diğer taraftan bizimkilerin birbiri ardına yaptıkları süngüyle hücumlar sebebiyle
derhal karşı taarruzla düzeltmeye çalışmalarını isterim.
son askeri harekat sonunda düşman
Zaman gelecek, bütün esir milletler işgal ve istiladan kurtulacaktır.
General Stratigos.
Küçük Asya'yı terk etmemiz gerekiyor. Kış olanca kuvvetiyle ilerliyor. Askerlerimiz yorulup zahmet çekiyorlar. Az zaman sonra onlara bakacak paramız kalmayacak. Yabancı devletler bizi maceralarla dolu bu siyasete sevk ve tahrik ettikten sonra şimdi yalnız kendi menfaatlerini temine çalışıyorlar.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Mustafa Kemal Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve millete bildiri.
Kutsal topraklarımızı çiğneyerek Ankara'ya girmek ve memleket istiklalinin fedakar bekçisi olan ordumuzu yok etmek isteyen Yunan ordusu 21 gün süren pek kanlı muharebelerden sonra Allah'ın yardımıyla mağlup edilmiştir. Milletimiz düşman hazırlıklarına mukabele için hiçbir fedakarlıktan kaçınmadı. Ordumuzu takviye için para, insan, silah, araba, velhasıl her ne lazımsa kemali hahiş ile ibzal etti. Bu inanılmaz mucizeyi Anadolu halkının fedakarlığına borçluyuz.
Çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Mustafa Paşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak Mustafa Paşa.